Güçlenmek istiyorsunuz? Yani dil olur ya da yetenekler.
Bodrum Belediyesi kadınların güçlenmesine yönelik önemli bir adım attı. Çiftlik Kadın Yaşam Merkezi'nde Bodrum Belediyesi Kadın ve Aile Hizmetleri Müdürlüğü tarafından her ay farklı konularda gerçekleştirilmesi planlanan destek programlarının ilki hayata geçirildi. Bodrum Belediyesi Kadın ve Aile Hizmetleri Müdürlüğü meslek elemanları tarafından Bodrum'un Çiftlik Mahallesi'ndeki kadınlara hukuki, psikolojik, sosyal ve sağlıklı beslenme konularında kapsamlı bilgilendirmeler yapıldı. Etkinliğe farklı yaş gruplarından kadınlar yoğun ilgi gösterdi. Yaklaşık 2 saat süren programda katılımcılar günlük yaşamda karşılaştıkları sorunlara yönelik doğrudan destek alma imkanı buldu. Kadın ve Aile Hizmetleri Müdür Vekili Avukat Gözde Çakıroğlu, 6284 sayılı kanun, kadın hakları ve yasal süreçlerle ilgili bilgiler verdi. Klinik psikolog Seray Akdoğan İlter, psikoterapinin ne olduğu ve ne zaman ihtiyaç duyulduğuyla psikolog ve psikiyatrist arasındaki farklara değinerek interaktif bir etkinlik gerçekleştirdi. Diyetisyen Miray Aker Esen, sağlıklı beslenme, dengeli yaşam ve beden kitle endeksi hakkında bilgiler verdi. Sosyolog Berrin Aksa, kadına yönelik şiddetle mücadele kapsamında müdürlük çalışmaları, kadının güçlenmesi, istihdam ve sosyal destek mekanizmaları hakkında bilgilendirmelerde bulundu. Kadın ve Aile Hizmetleri Müdür Vekili Avukat Gözde Çakıroğlu, kadınların sosyal, ekonomik, psikolojik ve hukuki açıdan güçlenmesinin önemine vurgu yaparak bu tür destek programlarının Bodrum'un farklı mahallelerinde de sürdürüleceğini belirtti. Ayrıca Bodrum Belediyesi bünyesinde bu hizmetlerin kadınlara yalnız olmadıklarını hissettirmek ve güven duygusu oluşturmak açısından önemli olduğunu ifade etti. Bodrum Belediye Başkanı Tamer Mandalinci, gerçekleştirilen çalışmalarla ilgili yaptığı açıklamada şu ifadeleri kullandı. Kadınların hayatın her alanında güçlenmesi ve haklarını bilerek daha donanımlı bireyler olarak toplumda yer almaları için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Çiftlik Kadın Yaşam Merkezimizde başlattığımız bu anlamlı programda bu vizyonumuzun bir yansımasıdır. Kadınların hukuki, psikolojik, sosyal ve sağlıklı beslenme konularında bilinçlenmesi, onların hem yaşam kalitesini artıracak hem de toplumsal refahımıza katkı sağlayacaktır. Bizler kadınların daha güçlü olduğu bir Bodrum'u hedefliyoruz. Bu anlayışla Kadın ve Aile Hizmetleri Müdürlüğümüzün çalışmalarını daha da genişleterek sürdüreceğiz. Kadınların, çocukların ve ailelerin her zaman yanında olmaya devam edeceğiz.